Ciao, come stai? Nasılsınız arkadaşlar? Bu videoda akıllı saatler ile mekanik saatler arasındaki farkları konuşacağız. Lütfen sizler de bana videonun sonunda yorumlar bölümümüze hangisini tercih ettiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Akıllı saatleri mi seviyorsunuz yoksa mekanik saatleri mi, ya da her ikisini de seviyorsanız bunu belirtirseniz yorumlar bölümümüzde çok sevinirim. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden yakın incelememize geçebiliriz. Soru şu: akıllı saatler pille çalışan ya da otomatik geleneksel saatçiliğin sonunu getirecek mi? Bundan çok da uzun seneler öncesi değil, mekanik saat üreten firmalar kuartz teknolojisiyle, yani bir çeşit pille çalışan saatler yüzünden neredeyse tamamen yok olma noktasına gelmişlerdi. Aslında saat sektöründe kuartz krizi diye geçen bu olayı daha detaylı anlattığımız bir videoyu kanalımıza paylaşmıştık. Pilli versus otomatik saat diye. Onu bu videonun sonuna link olarak paylaşıyor olacağım. Ona bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar artık videonun başında söylüyoruz. Eğer kanalımıza yeniyseniz kanalımıza bu tarz konuları, saat incelemelerini, fuarlardan görüntüleri, ayrıca saat koleksiyonerleriyle röportajlar gibi videoları bulabilirsiniz. Bu tarz içerikleri üretmekteyiz. Abone olup takip ederek topluluğumuza sizler de dahil olabilirsiniz. Evet, konumuza geri dönersek, dolayısıyla bir tur aslında bu savaşa girip bu yolda bir sürü silah, silah arkadaşını kaybetmiş olan mekanik saatler, bu arada kim ne derse desin bence ilk turun galibi mekanik saatlerdi. Akıllı saatlerin gelişiyle gene bu kaygıya girmiş bulunmaktalar. Tabii onları hiç de yadırgamıyorum. Dolayısıyla beklemediğiniz mekanik saat üreticileri, Montblanc gibi markalar da ayrıca akıllı saatler üretmekte. Bu yarıştan artık geride kalmak istemedikleri için bunları yapıyorlar. Bu arada kuartz krizi döneminde de sadece mekanik saat üreten firmalar ayrıca pilli saat denemeleri de yapmışlardı. Çoğu kişi şaşırmakta ama hatta Rolex ve Patek Philippe'in de pille çalışan saatleri vardı bu dönemlerde. Artık genç neslin mekanik saate ihtiyaç duymayarak ilgisinin olmadığını söyleyenler bu zaman diliminde akıllı saatlerin gerçekten de pek de yadsınamayacak, hafife alınamayacak özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Kalp atış hızınızı ölçebiliyorsunuz. Spor aktivitelerinizle ilgili verilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Favori çalma listenizdeki müzikleri dinleyebiliyor. Fotoğraf arşivi yapabiliyorsunuz. Bu arada yaktığınız kalori miktarını ölçebiliyor, mail okuyabiliyor. Telefonunuz yakında ise arama yapabiliyorsunuz.
Farklı saat katlanları da seçebilir, çeşitli kayış opsiyonları da kullanabilirsiniz. Ve tabii ki de ana fonksiyonelite olarak size zamanı da gösteriyor. Hem de otomatik bir saat kadar hassas ve doğru bir şekilde. Biliyorsunuz mekanik saatler, hatta kronometre diye en iyi zaman gösteren tutucular, zaman tutucuları dahi birkaç saniye kadar sapma yaparak anca zamanı gösterebiliyor. Özetle ibrenin tarafı şu ana kadar akıllı saatlerden yana fena değil gibi gözüküyor. Onun olumsuz yanları olarak da pil ömründen dolayı devamlı şarj etme durumu ve kişiselleştirme yapılamama durumu gibi bilgiler söyleniyor. Ayrıca lüks segmente hizmet edememe gibi durumlarından da bahsediliyordu. Akabinde bu modelin bir altın versiyonu da çıktı. Ayrıca kayışının yanında, farklı kayış opsiyonunun yanında kasasına da engravement yani kakma yapılmış modelleri de daha sonra gördük. Ben bir akıllı saat alan bir koleksiyoner başka bir aslında akıllı saat daha, başka bir markanın saatini daha alır mı diye sormuşken gerçek gündelik hayatta bir Apple Watch alıp bunun yanında bir Samsung'un akıllı saatini alan bir arkadaşıma gerçekten de denk geldim. Bu arada işin ilginç yanı ilginçtir. Samsung Gear üçü tasarlayan, evet arkadaşlar burada da Samsung bir saatimiz var. Samsung Gear üçü tasarlayan kişi de bir geleneksel mekanik saat üreticisi, Swiss Made saatleri üreten Artia isimli markanın kurucusu Yvan Arpa'dır. Kendi endüstrisine rakip görülen bir teknoloji için saat tasarlamış olması da bence yoruma açık. Bizim de kanalımızda saat incelemelerine yer verdiğimiz bir marka. Videonun sonunda onlara da yer vereceğim. Öte yandan evet arkadaşlar, Rolex ise Forbes'a göre bugün dünyanın en değerli yetmiş birinci markası diye anılıyor. Dünyanın nereye giderseniz gidin neredeyse herkes tarafından bilinen ikonik modelleri imza atmış. Hatta Paul Newman'ın kullandığı Daytona saatinin Phillips müzayedesinde on yedi nokta seksen, on yedi nokta sekiz milyon dolara alıcı bularak satıldığı bir markadan bahsediyoruz. Bu saatte X tarihi gösteriyor ama Rolex'in bazı modellerinde bu özellik dahi yok.
Olarak.
Gene bu modelde G M T sayesinde ikincil bir şehirdeki zamanı okuyabiliyorsunuz. Onun dışında saatimizin bir bezeli bulunuyor. iki yüz metreye kadar da su geçirmezlik özelliği var. Spor anlamında yapabileceğiniz nadir aktivitelerden biri de dolayısıyla yüzme. Tabii bu saatte de bu aktiviteyi yapmak ister misiniz? O kesinlikle tartışılır.
Bazı modellerin Rolex'in şu an satın almak istediğinizde listeye girip sıra beklemeniz de gerekiyor. Yani paranız olduğu halde istediğiniz saati alamama durumunuz var. Grey Market'te de yüksek fiyatlara satılıyor. Fiyatı olarak da değer kaybetmemesi, hatta bazı modellerin de değer kazanmaması, ikinci elde gene değer kaybetmeden bu saati bir aksesuar dışında da bir mobil yatırım aracı olarak kullananlar bulunmakta. Hatta evladiyelik denilen saat diye de anılabiliyor. Akıllı saatler arasında da fiyat kıyaslaması yapılınca arada büyük farklar olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Peki bir ürün için, yani bir ürünün bizim için en doğru tercih olduğunu nasıl anlarız? Aslında bunun cevabını güdüler, duygularımız veriyor. Bir teknoloji geeki'i, yani meraklısı olabilirsiniz ya da yeşil rengi seviyor olabilirsiniz. Plastik kayış sevmiyor, onun yerine çelik kayış tercih ediyor olabilirsiniz. Özetle seçimlerinizi aslında kendi ihtiyaçlarımız belirliyor. Bu maddi olabilir, manevi, prestij için yapıyor olabiliriz. Ama bu sorunun hepsinin cevabı aslında kendi içimizde. Bana göre akıllı saatler, keza mekanik saatler tamamen iki farklı teknoloji. Dolayısıyla birbirini kıyaslamak aslında iki farklı teknolojiyi kıyaslamak demek oluyor. Peki sizin tercihiniz ne bu konuda? Akıllı saatleri mi tercih ediyorsunuz yoksa mekanik saatleri mi? Akıllı saatler komple mekanik saatleri sizce piyasadan kaldırır mı? Yorumlar bölümünde bunu paylaşırsanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.